Ve o çok istenen büyük savaş geldi ve çattı arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi Scary Teacher'lar var. Tam tamına 10.000 taneler arkadaşlar, bakın. Şöyle göstereyim, korkunç büyükler. Hemen şu tarafta da 10.000 tane büyük anne Granny var arkadaşlar. Bakalım Granny mi yoksa Scary Teacher mı? Haydi şöyle güzel beğeni atın. Kanala abone değilsek abone olun ve bildirim zilini açın. Savaş başlasın arkadaşlar. Evet, şimdi savaşı başlattım. Granny'ler akın akın ilerliyor. Biliyorsunuz Granny'nin sopası var elinde. Scary Teacher'ın hiçbir şeyi yok arkadaşlar. Evet, şu anda Scary Teacher Granny'e dalmış durumda ama sanki Granny daha mı güçlü arkadaşlar? Evet, Granny sanki daha güçlü, bakın akın akın geliyorlar. Scary Teacher'lar dayanabilecek mi? Birazdan göreceğiz. Birazdan anlayacağız arkadaşlar. Hadi bakayım, Granny mi Scary Teacher mı? Siz de yorumlara yazın bu arada. Bir sonraki savaşta kimleri dövüştürmemi istiyorsunuz? Hadi bakayım, bir sonraki savaşta kim gelsin yazın yorumlara. Hemen şu yana dönelim. Evet, burada da görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar Granny'ler Scary Teacher'ların işini bitiriyor. Hemen yukarıdan bakalım, bakın. Arkadaşlar haritaya sığmadılar. Akın akın. 10.000 kişi. 10.000 kişi. Yanlış duymadınız. 10.000 tane Scary Teacher, 10.000 tane Granny. Şimdi şöyle bir sabitleyeceğim kamerayı, tamam mı? Şöyle bir sabitleyelim. Bakalım kim ilerliyor. Galiba arkadaşlar bunlar başa baş gidecek ha. Şu ana kadar iki tarafın da bir dakika bakayım bir. Pek bir ilerleyişini göremedim. Evet, iki taraf. Aa, bir dakika. Şey geldi. Şöyle durur. Tamam. Şöyle bir bakalım. Sanki Scary Teacher. Scary Teacher. Aa, gitti. Yok abi, bir tık önde gibi duruyor ama. Arkadaşlar yok, bunlar başa baş dövüşecek gibi. Hemen alta bakalım. Yerde de bayağı bir şey var. Neyse şimdi şöyle dönelim. Arkadaşlar bu maçın kaderini belirleyecek tek şey köşeleri kapmaktır. Tamam mı? Şöyle dönelim bakın. Şu köşeleri kaptırırlarsa, tamam mı? Sanki Scary Teacher bir tık önde gibi burada bak. Köşe giderse Granny'nin işi biter. Peki öteki köşede durum nedir? Hemen oraya doğru da gidelim. Oo, orada da arkadaşlar Granny'nin üstünlüğü var. Evet, Granny de buradan yardırıyor. Vay vay vay. Oo, hatta arkaya bile geçmeyi başarmış bir tanesi. Evet. Yalnız sopası var ya. Ahenkle dans ediyor resmen ya. Scary Teacher'ın kafasına vuruyor. Olamaz. Ha, birini bayılttı. Arkadaşlar Granny'ler eğer buradan şey yaparsa, arkaya dolanırsa bu maçı alırlar. Ama dediğim gibi Scary Teacher izin vermiyor. Hemen öteki yana dönelim. Şey, ortada durum nedir? Arkadaşlar sanki ortada da şöyle baktığımda Granny'ler var, Scary Teacher'lar var. Bir miktar ölmüşler.
Neyse, köşeye doğru gidelim. Bakın yükselti oluşmaya başlamış. Şöyle bir dağ gibi oluyorlar. Görüyor musunuz? Dağ gibi. Hemen en köşeye gideceğim. Şimdi anlayacağız arkadaşlar. Evet, sanki Granny Scary Teacher'ı yenecek gibi duruyor. Vallahi yenecek gibi duruyor. Şöyle bir bakın, en alttan göstereyim size. Görüyor musunuz? Yükselti var. Şöyle bayağı bir yükselmişler. Şu orta kısımlar. Evet, şu anda Scary Teacher bakalım Granny'e, korku karakterine dersini verebilecek mi, yoksa elinde sopasıyla çatlak Granny mi Scary Teacher'ın işini bitirecek, birazdan anlayacağız. Evet, dolandılar gençler, görüyor musunuz? Bakın dolandılar. Maalesef dolandılar. Olamaz. Granny'lerin bu hamlesi Scary Teacher'ın işini bitirir. Vallahi kapattılar. Gördünüz mü? Buna hilal taktiği diyoruz. Hilal taktiğini yaptılar arkadaşlar. Etrafını dolandılar. Hemen şu yana geri dönelim. Burada durum nedir? Burada abi büyük bir savaş dönüyor. Şu an Scary Teacher güvenliği sağlamış gözüküyor arkadaşlar. Evet. Burayı baya baya kapatmış. Hemen öteki tarafa gidelim. Abicim şu maçı biraz hızlandırayım, dur. Evet, maçı da biraz hızlandıralım. Yoksa bu maç sabaha kadar bitmez ha. Hemen dönüyoruz, bu kısma bakacağız. Burada mevzu nedir? Evet, Granny'nin büyük bir üstünlüğü var arkadaşlar. Granny sanki son anda dalacak gibi duruyor yani. Yani burayı kapatacak. Bakın kapatmaya başladı. Şöyle göstereyim size. Vallahi kapatmaya başladı. Arkadan arkadan geliyorlar. Gımıl gımıl geliyor. Şunun sıfata bak. Allah'ım. Allah'ım bu ne kadar korkunç bir şey. Böyle Granny mi olur? Ağzı ağzı dişliğini fırçala senin. Sapsarı geldin ya. Neyse şöyle bir dönelim bakalım. Evet arkadaşlar. Hala bu köşeyi tam anlamıyla kimse kapabilmiş değil. Biraz daha yukarı dönelim. Galiba bunların gücü birebir ha. Vallahi birebir. Yoksa bu kadar uzun sürmezdi. Baya baya birebir. Evet, şu yana bakalım. Evet, burada mevzu nedir? Burada da bastırıyor Granny ablamız. Evet, Granny bakalım güçlü mü değil mi anlayacağız. Hatta dur, canlarına bakalım. Şimdi arkadaşlar bir tane Granny'nin canına baktık, 5500'müş. Scary kaçmış? 5000'miş. Wow. Ama tabi Scary Teacher'ın herhalde vuruşu daha yüksek arkadaşlar. Yani damage oranı daha yüksek olabilir. Bak ensesine ensesine vuru vuru verdi. Buradaki Granny'lerin işini bitirdi. Hemen de bitiriverir. Vallahi affetmez. Hadi bakalım bir de öteki köşeye bakalım. Şimdi biraz daha hızlandıralım. Bu kadar da olmaz arkadaşlar. Her tarafta oy dağ yığınları var. İnanılmaz bir şey ya. Şuna bakar mısınız? Ben hayatımda böyle bir şey görmedim arkadaşlar. İlk defa bu oyunda böyle bir dağ yığını görüyorum. Şuna bakın. Üst üste. Resmen köşeler bitmiş. Ortada buluşmuşlar. Bakın görüyor musunuz? Dağ yığını olmuş. Şimdi ortada savaşıyorlar. Vay be, balık istifi resmen dizilmiş. Sanki elle konmuş gibi. Evet, hemen şu yana dönelim. Bakalım. Burada mevzu ne alemde? Abicim bunlar iyice yukarıya çıkmış. Bu ne biçim iştir ya? Bak şöyle göstereyim size. Görüyor musunuz arkadaşlar? Normalde yer seviyesi burası. Bunlar birbirinin üstüne basa basa çıkıyor yukarıya.
Evet, hemen şu köşelere bakalım. Hala da vallahi helal olsun, köşeleri kapan yok. Bak şimdi. Şuradan göstereyim size. Bakın görüyor musunuz arkadaşlar? Buradan başladılar birbirlerini yemeye ta şuraya kadar. Hala da köşe kaptırılamadı. Sanki Granny'nin bir... Ha, burada Granny'nin biraz üstünlüğü var gibi arkadaşlar. Vallahi var. Bu sefer herhalde olacak gibi ha. Granny bu köşeyi alacak gibi duruyor. Peki öteki tarafta mevzu nedir? Bakalım. Burada yok abi. Bu sefer burası değişmiş. Ve oyunun başlarında burada Granny'nin üstünlüğü daha yoğundu. Ama şu anda azalmışa benziyor. Neyse dur bakalım. Sopasını bir şey gibi, oya gibi işleyen Granny Scary Teacher'a ağzının payını verdi. Evet, Scary Teacher uzun zamandır yenilmiyordu arkadaşlar. Bu arada oyunda gece oldu. Şaka gibi hiçbir şey göremiyorum ya. Çok karanlık. Şöyle bakalım bir. Evet, sanırım bir sabah daha görürüz herhalde. Birazdan güneş doğar. Şöyle maçı bayağı hızlandırdığım için biraz daha bekleyeceğiz. Maçın sonucunu ben de merak ediyorum. Sizce ne olur arkadaşlar? Yorumlara yazın. Granny mi yener yoksa Scary Teacher mı? Hadi bakayım. Maç devam ederken kim bilecek? Bir görelim arkadaşlar. Hadi bakalım yapıştırın. Şu anda Granny Scary Teacher'a fena baskı uyguluyor. Abi bir dakika. Granny de yenebilir ha. Bu işin sonu hiç belli olmaz arkadaşlar. Valla Scary Teacher de yenebilir. Granny de yenebilir. Çünkü başa başlar. Sabahtan beri bu kadar. Bakın şöyle göstereyim yukarıdan. Görüyor musunuz? Neredeyse ordunun yarıdan fazlası yok oldu. Çok az bir kısım kaldı. Onlar da artık şu savaşı bitirseler de burada teke tek dövüş dönüyordu. Ha tamam. İşini bitirdiler. Haydi bakayım. Az kaldı arkadaşlar. Sonuca yaklaşmamıza çok az kaldı. Sanırım. Eyvah, Granny arkadan saldırıyor. Vay canına. Arkadaşlar Granny maçı alacağı benziyor. İnanılmaz bir drop. Granny son anda baskıyı arttırdı. Çok şiddetli bir şekilde saldırıyor. Evet, çılgın rahibe Granny geliyor arkadaşlar. Vallahi geçti sonunda. Tepeden aşağı indi. Eyvah eyvah eyvah. Buradakiler giderse var ya bu iş biter. Vallahi bitti arkadaşlar. İnanılmaz. Granny'e bakın siz ya. Ben Granny'nin bu kadar olduğunu bilmiyordum ha. Vallahi bu kadar olduğunu bilmiyordum arkadaşlar. Granny sonunda başardı ve Scary Teacher'ın işini bitiriyor. 10.000'e 10.000 bir savaş döndü. Vallahi billahi son Scary Teacher'lar. Bakalım ne olacak? Bitti arkadaşlar. İnanılmaz. Çılgın Granny görmüş olduğunuz gibi bütün Scary Teacher'ların içinden geçti. Hadi bakayım bir sonraki bölümde kimi savaştırayım yaz yorumlara. Hoşça kal, bay bay.